Gençler merhabalar. Günün matematik sorusunda birlikteyiz arkadaşlar. Soruyu WhatsApp grubunda paylaştım. İyi bir fonksiyon derece sorusu ve arkadaşlar artık WhatsApp'ta ankete de başlıyoruz. Bakalım soruları kaç kişi çözebiliyor yayınlanmadan önce. Bu yüzden WhatsApp grubumuza mutlaka katılın arkadaşlar. Şimdi soruyu gelin birlikte bir okuyalım. Ne diyor? Bir A kümesi var. F fonksiyonu A kümesinde tanımlı. Her K elemandır A kümesi için F fonksiyonu ile arkadaşlar bakın her K için tersi kendisine eşitmiş. Şimdi bu koşulu sağlayan kaç tane F fonksiyonu vardır? Şimdi arkadaşlar bir A kümesi mesela 1, 2, 3 olsaydı şöyle bir daha yazdım. F A'dan A'ya bir fonksiyon arkadaşlar. Bu durumda dikkat ederseniz 1 1'e giderse tersinde de 1 1'e gitmiş olur ve bunlar eşit olmuş olur. Ya da diğer bir durum 2 3'e giderse tersinde de 2 3'e gitsin ki bunlar birbirinin aynısı olsun diyor arkadaşlar. Eşitlik demek aynı olması demek. Bu yüzden bu mantıkla gideceğiz. Ya birbirine gidecekler ya da zikzak yapacaklar. Bu yüzden A kümesini bakın birinci durum olarak inceleyelim. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Hem bir kombinasyon hem de çok güzel bir fonksiyon sorusu. Şimdi arkadaşlar sadece 1'in 1'e gittiği durumu incelemek istiyorum. Diğer elemanlar zikzak yapacak. Yani 2 2'ye gitmeyecek, bunu biliyoruz. 2 3'e gidebilir. Arkadaşlar 2 işte 4'e gidebilir. 2 5'e gidebilir. Yani buradan 3 tane durum gelmiş olur arkadaşlar. Şimdi bu yüzden bakın 1'e 1 durumunda sadece 1 1'e giderken 3 tane durum geliyor. Peki 2 sadece 2'ye gitseydi ya da 3 sadece 3'e, 4 sadece 4'e, 5 sadece 5'e gitseydi her birinden de yine 3 durum gelecekti. Bu yüzden arkadaşlar bu 5 tane sayının kendisine gittiğinde 5 ile çarptığımızda burada 15 tane eşit tersiyle kendisine eşit fonksiyon yazabilirim. Şimdi ikinci duruma gelelim. İki eleman kendisine gitsin arkadaşlar. 1 1'e gitsin. İyi bakın. 2 de 2'ye gitsin. Burası güzel bir yer. Şimdi 3, 4, 5. 3, 4, 5. Şimdi arkadaşlar 3'ün 3'e gitmediğini biliyoruz. Sadece iki elemanın bu defa birbirine gittiğini düşündük. Bu defa arkadaşlar dikkat ederseniz 3 4'e giderse bakın 3'ü 4'e götürdüğümüzde tersinde de arkadaşlar 3 4'e gitmelidir. Bu defa bunlar birbiriyle eşit oldu. Bakın 5 de 5'e gitmiş oldu. Yani iki eleman birbirine giderken bakın üçüncü eleman da birbirine gitmiş oldu. Yani buradan iki elemanın birbirine gittiği hiçbir durumu yazamayız. Buradan bir şey çıkmaz arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 arkadaşlar.
Aynı şekilde 1, 2, 3, 4 ve 5'i yazalım. Şimdi 3 eleman birbirine gitsin. 1 1'e, 2 2'ye, 3 3'e gitsin arkadaşlar. Bu durumda dikkat ederseniz 4 5'e giderse otomatik olarak da diğer 4 5'e gidecektir. Yani buradan bir durum gelecektir. Peki buradaki üçlü sayısını seçeceğiz. Yani ben 1'in 1'e, 2'nin 2'ye, 3'ün 3'e gittiğini söyledim. 1 1'e, 4 4'e, 5 5'e de gidebilir. 2 2'ye, 2 4 4'e, 5 5'e de gidebilir. Yani bu 3 elemanı bu 5 elemandan seçmemiz gerekiyor. Bu durumda 5'in üçlüsü kadar durum gelecektir buradan da arkadaşlar. Şimdi son duruma baktığımızda arkadaşlar acaba 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Bakın 4 tanesi birbirine giderse 5.si otomatik olarak birbirine gidiyor. Yani 4 tanesinin birbirine gittiği bir durum yok. Çünkü 5. de aynen gelmiş oluyor. Bu yüzden son durum arkadaşlar hepsinin birbirine gittiği durum sayısıdır. Bakın 15, 5'in üçlüsü biliyorsunuz ki kombinasyonda 5'in ikilisine eşit. Bunu da 5'ten 2 tane geriye götürüp paydayı da 2'den 1'e kadar götürüyorum. 20 bölü 2'den buradan 10 geldi. Bir de 1'i ekledik arkadaşlar. Alın size 26. Cevap C seçeneğidir. Evet, bu tarz soruları yapabilmeniz gerekiyor. Öğrenmeniz gerekiyor. Yapamıyorsanız bu yüzden arkadaşlar mutlaka benim pratikler, günlük videolarım ve konu anlatımlarımı kaçırmayın. Konu anlatımlarını arkadaşlar X kitabından, X yerden dinleyip gelip benim sorularımla konuyu öğrenmeye çalışırsanız arkadaşlar çorba edersiniz söylüyorum. Çünkü ben şunu söylüyorum her zaman, bir çırağın bir ustası olur arkadaşlar. Yani bu yüzden bir çözüm yöntemi üzerinde kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.